Kocaeli'ndeyiz, Bağçeşme şehitliğindeyiz efendim. E, ailemizle birlikteyiz.
Gülcan Hanım merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sunduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Böyle e, uzun bir e, çabadan sonra böyle bir e, hayırla neticelenmesi çalışmaların bizi de son derece mutlu etti. E, tabii şehidimizin orada e, mezarının e, bu şekilde e, sizlerin ziyaret edebileceği şekilde, şehidimize yakışır bir şekilde orada yeniden yapılması, arkadaşlarımızın gayretleri gerçekten e, çok kıymetli. Tekrar bu vesileyle e, şehidimize e, ve bütün şehitlerimize e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. E, Rabbim devletimizi, milletimizi korusun. Devlet millet hizmetinde e, vatan millet uğruna, e, ezan bayrak uğruna şehit olan, bu toprağa düşen bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun inşallah. Bu yapılan çalışmada e, şehidimizin ruhunu şad etsin inşallah.
Allah razı olsun. Öncü oldunuz. Böyle bir şey yaşamamıza sebep oldunuz.
Eksik varsa tamamlarız. Yanlış varsa düzel, düzeltiriz, düzeltiriz. Ama mühim olan e, Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Şehitlerimizin e, ruhunu e, incitecek hiçbir şeye girmeyiz inşallah. Her zaman yar, yar ve yardımcınız oluruz. Hiç sıkıntı değil. Buraya da geldiğinizde inşallah sizleri e, burada valilikte misafir etmek isteriz.
Allah razı olsun.
Bizim yapabileceğimiz bir husus olduğunda da e, haberdar ederseniz elimizden geleni de yaparız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Allah yolunuzu açık etsin.
İşlerinizde başarılar.
Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle efendim. Sağ olun. Sağ olun.